Amerika Birleşik Devletleri kritik bir dönemeçte. Peki on maddede Amerika'da neler yaşanıyor?
Tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz salgının merkez üssü haline gelen ülkede gündem durulmuyor.
Salgın nedeniyle yüz bini aşkın kişi hayatını kaybederken ülkenin ana gündem maddesi şu an salgın değil, George Floyd'un bir polis memuru tarafından öldürülmesiyle başlayan sokak olayları oldu.
yirmi beş Mayıs'ta A B D'nin Minnesota eyaletinde büyük tepki toplayan bir olay yaşandı. kırk altı yaşındaki George Floyd isimli siyah vatandaş gözaltına alındığı sırada bir polis memurunun boğazına basması sonucu yaşamını yitirdi. Vatandaşlar tarafından an be an kaydedilen o görüntüler kısa sürede sosyal medyada yayıldı ve Floyd'un "nefes alamıyorum" sözleri A B D'deki sokakların hareketlenmesinde en önemli gerekçe olarak öne çıktı. Irkçılığa ve siyahlara karşı ayrılıkçı hareketlere karşı başlatılan protestoları birçok iş yerinin yağmalanması takip etti.
Donald Trump'ın haydutlar dediği göstericilere polisin müdahalesi ise sert oluyor. Nitekim güvenlik güçlerinin sert müdahaleleri de meşru bir zemine oturtulmuş durumda. Donald Trump'ın göstericilere karşı acımasız olacağı söylemi güvenlik güçleri tarafından da dikkate alınmış görünüyor.
A B D Başkanı Donald Trump, George Floyd'un ölümüyle başlayan gösterileri alevlendirdiği gerekçesiyle ANTIFA grubunun terör örgütü olarak tanınacağını bildirdi. Kaynağın Nazi Almanyası olduğu bilinen ANTIFA hareketi, Donald Trump'ın iki bin on altıda A B D Başkanı olmasının ardından sahaya çıkmıştı.
Antifa terör örgütü Y P G ve P K K ile Suriye'nin kuzeyinde işbirliği yapmış, DAEŞ terör örgütüyle mücadele adı altında terör örgütünden eğitim aldığı haberleri uluslararası basında çokça görülmüştü. Donald Trump'ın sık sık eleştirdiği konulardan biri de sosyal medya kullanımı. Özellikle Twitter üzerinden yaptığı paylaşımlar nedeniyle eleştiri oklarının çevrildiği Trump bu sefer Twitter'la büyük bir kavgaya tutuştu.
Yanlış bilginin önüne geçmek için kullanılan bilgiyi doğrulama etiketi Donald Trump'ın uzaktan oylama hakkında attığı tweetlere de uygulandı. A B D Başkanı sosyal medya şirketlerinin denetim altına alınması için harekete geçti.
Böylece sosyal medya şirketlerine yönelik yasal korumanın azaltılması ve bu şirketlerin daha sıkı denetilmesinin önü açıldı.
Covid on dokuz salgını nedeniyle zor günler geçiren Amerika Birleşik Devletleri dünyada en çok etkilenen ülkeler sıralamasında zirvede oturuyor. Ülkede bilanço her geçen gün ağırlaşırken salgın nedeniyle de önemli bir eşik de aşılmış oldu. Virüs nedeniyle yaşamını yitirenlerin sayısı yüz bine aştı.
üç Kasım iki bin yirmide yapılması planlanan Amerika Birleşik Devletleri Başkanlık seçimlerinde Biden'la Trump arasında yapılan anketler baş başa giderken Donald Trump'ın anketlerde az da olsa önde olduğu görülüyor.
Daha önce fonlarını durdurma kararı aldığı Dünya Sağlık Örgütü ile ilişkilerini sonlandırdıklarını açıklayan isim yine Donald Trump oldu. Trump, Dünya Sağlık Örgütü'nün Çin'le bağlantılı olduğunu savunmuştu.
A B D'nin bu süreçte dikkati çeken bir diğer hamlesi Çin'e misilleme olarak Hong Kong'a tanınan bazı ayrıcalıklara son verilmesiydi. Bunun gerekçesi Hong Kong yönetiminin Çin'den bağımsız olmadığı yönündeydi. Trump ayrıca yaptığı açıklamada A B D'nin Hong Kong'un otoritesine zarar veren Çin ve Hong Konglu yetkililere de yaptırım uygulanacağını açıkladı.
Amerika Birleşik Devletleri önce ticaret savaşına girdiği, ardından Covid on dokuz nedeniyle suçlamaların merkezine aldığı Çin'e bir de Uygur Türklerine yönelik baskılar nedeniyle yaptırım kararı aldı. Çinli yetkililere yaptırım uygulanmasını öngören yasa tasarısı onaylandı.
Washington ile Pekin yönetimi arasında son yıllarda alevlenen gerilimi de bir de öğrenciler eklendi. Amerika'nın askeri okullarla bağlantılı yaklaşık üç bin Çinli öğrencinin vizesi iptal edilmeye hazırlandığı iddia edildi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin binlerce kilometre uzaklıkta yürüttüğü savaşlarda bu dönemin tartışılan konularından biri oldu. Donald Trump, Afganistan'daki Amerikan askerlerinin evlerine döneceğinin sinyallerini vermişti. Pentagon'un da bu konuda çalışma yaptığı iddia edildi.
SpaceX ve NASA ortaklığıyla dünya yörüngesine gönderilen ilk insanlı uzay mekiği denemesi A B D'nin Florida eyaletindeki Kennedy Uzay Merkezi'nden gerçekleşti. İnsanlı uzay seferi A B D'de son günlerde yaşananlara baktığımızda en olumlu gelişme olarak öne çıktı. Hava koşulları nedeniyle uçuş ertelenmiş, ardından otuz Mayıs'ta gerçekleşen deneme başarılı bir şekilde sonuçlanmıştı.
Amerika Haziran ayını bu gelişmelerle karşıladı. Biz yine gelişmeler oldukça sizlere bildirmeye devam edeceğiz.